Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün kripto para sahipleri için önemli bir konudan bahsedeceğiz. Belki de en kritik konulardan birisi. Kripto piyasasında çoğu kişi şu soruya odaklanıyor. Hangi coin yükselecek? Hangi coin patlayacak? Ama asıl sormamız gereken soruların başında coinlerimi nerede saklıyorum ve gerçekten güvendeler mi sorusu. Çünkü artık kripto para dünyası iki bin yirmilerin başındaki gibi küçük bir alanla sınırlı değil. Milyonlarca insanın para tuttuğu dev bir ekosistem haline geldi. Dolayısıyla bu büyümeyle birlikte hack vakaları, dolandırıcılıklar ve phishing saldırılarıyla ciddi bir siber tehlike altındayız. Yani bugün kripto sahibi olmak kadar bu kriptoları doğru yerde saklıyor olmamız da en az yatırım kadar önemli. Bu videoda iki bin yirmi altı yılı için en iyi üç kripto para cüzdanını konuşacağız. Hangisi kime uygun, hangisi daha güvenli, hangisi daha pratik? Hepsini net şekilde anlatacağız. Ama önce çok kritik bir noktayı daha söyleyelim. Bir kripto para cüzdanı seçerken üç şey arasında denge kurmanız gerekiyor. bir güvenlik, iki kullanım kolaylığı, üç kontrol seviyesi. üç tercihe göre de üç farklı cüzdanı şimdi birlikte inceleyeceğiz. Listemizin ilk sırasında Best Wallet yer alıyor. Aslında Best Wallet'ı listemizde ilk sıraya koymamızın sebebi çok basit. Bu kripto cüzdanı sadece Bitcoin değil, tüm kripto dünyasını tek yerden yönetmek isteyenler için yapılmış. Neden öne çıkıyor? altmıştan fazla blockchain desteği, uygulama içinden coin takası, D E X erişimi, ön satıştaki coinlere erken erişim, scan filtreleme sistemi ve biyometrik güvenlik. Yani tek uygulamayla Bitcoin, altcoin, ön satıştaki projeler ve DeFi işlemleri. Bunların hepsini yönetebiliyorsunuz. Best Wallet özellikle yeni başlayanlar için çok büyük bir avantaj. Kullanımı çok basit, arayüzü oldukça temiz ve her şeyi tek bir yerde bulabilme imkanınız var. Ama asıl kritik noktayı söyleyelim, o da şu: sadece saklama değil, aynı zamanda bir yatırım keşfi platformu haline getirmişler Best Wallet'ı. Mesela burada uygulama içinde yeni çıkan projeleri görebiliyorsunuz. Onlardan başlıcaları özellikle son günlerde oldukça popüler olan ön satışlardan Bitcoin Hyper ve MaxiDoge. Bu popüler ön satışlara hem erken erişim hem de daha avantajlı bir erişim sunuyor Best Wallet. Ve bu da oldukça ciddi bir avantaj. İki numaramızda Sparrow Wallet var. Bu biraz aslında daha profesyonellerin tercihi. Çünkü tamamen farklı bir kitleye hitap ediyor. Şimdi bu cüzdan sadece Bitcoin odaklı. Teknik kullanıcılar için daha elverişli, çok gelişmiş bir işlem kontrolü sunuyor ve dolayısıyla birçok avantajı da söz konusu.
Bunların başında üst düzey güvenlik, işlem detaylarını özelleştirme, hardware wallet entegrasyonu var ama dezavantajları da mevcut. Mobil uygulaması maalesef yok. Öğrenmesi biraz zor ve yeni başlayanlar için biraz karmaşık gelebilir. Bu yüzden de daha çok Bitcoin maksimalistleri, teknik kullanıcılar ve büyük portföy yönetenler için ideal bir cüzdan diyebiliriz. Eğer siz de bu kitledenseniz Sparrow'u tercih edebilirsiniz. üç numarada BitBox var. Bu da ciddi miktarda Bitcoin tutanlar için daha avantajlı bir cüzdan. Çünkü bu bir soğuk cüzdan. Biliyorsunuz soğuk cüzdan her zaman için en güvenli seçenektir. Öne çıkan özelliklerine baktığımızda offline saklama, anti-hack koruması, micro S D yedeklemesi ve İsviçre güvenlik standartlarına sahip olması var. Ama tabii ücretli bir cihaz. Günlük kullanım için pek pratik değil. Yani daha çok uzun vadeli yatırımcılar için ve büyük sermaye tutanlar için mantıklı. Genel olarak değerlendirecek olursak aslında üç cüzdan da oldukça mantıklı seçenek ama kullanım tarzına göre değişiyor. Eğer biraz tekniksen Sparrow'u tercih etmen gerekiyor. Büyük para tutuyorsan BitBox, her şeyi tek bir yerden yapmak istiyorsan, pratiklik istiyorsan ve biraz yeni kullanıcıysan Best Wallet'ı tercih etmen gerekiyor. Ama arkadaşlar açık konuşmak gerekirse bugünün piyasasında çoğu yatırımcı altcoin de alıyor, ön satış da takip ediyor ve swap de yapıyor. O yüzden bu üçü arasında en mantıklı, en dengeli seçenek sanki Best Wallet gibi görünüyor. Best Wallet'ı incelemek isteyenler için videomuzun açıklama kısmında Best Wallet'ın indirme linkini bırakıyor olacağız. Sizler için kullanım alanlarına ve kolaylıklarına göre en çok tercih edilen üç kripto para cüzdanını incelemeye çalıştık. Umarım yardımcı olmuştur. Varsa yorumlarınız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.